Dikkat, bu video yayından kaldırılabilir. Çünkü size daha iyi anlatabilmek adına YouTube'daki başka bir videonun hem görüntüsünden hem de sesinden istifade ettim. Arkadaşlar her hafta yaptığımız anket bir önceki haftanın rekorunu kırıyor. Bu hafta bin kişi oy kullandı ve bu bin kişinin yüzde ellisinden fazlası Elfida'nın Hozan Beşir tarzında solfejinin yapılmasını istedi. Ben de sizin için bu eserin solfej çalışmasını hazırlarken gerçekten çok zevk aldım. Umarım siz de zevk alarak çalışırsınız, çalarsınız. Şimdi arkadaşlar klibi seyredelim. Ne yapıyor Hozan Beşir? Önce sadece orta telden, bütün telleri kullanmadan bir giriş yapıyor. Gördüğünüz gibi. Ondan sonra arkadaşlar yavaş yavaş tüm tellere geçecek. Bakın. Ben size bu formatta göstereceğim. Tabii ki klipte Hozan Beşir'in tuttuğu gibi bağlamayı böyle tutun, şu şekilde çalın demeyeceğim arkadaşlar. Duruşumuzu hiç bozmadan arkadaşlar, bağlamaya böyle çok bakmadan profesyonel bir şekilde siz de eserle beraber birebir çalabileceksiniz. Onun için beni dikkatli bir şekilde takip etmenizi istiyorum. Sadece orta teli kullanacağız. Bakın şu şekilde de çalabiliriz arkadaşlar. Yani mi'yi, fa'yı alt telden, do'yu üst telden. Ama bu tarz arkadaşlar benim size öğreteceğim tarz değil. Ben size sadece orta telden kliple beraber çalmanızı istediğim için bu şartı sunuyorum arkadaşlar. Tabii ki sadece orta telden çalacağımız için üstteki la'yı da onunla beraber kullanacağız arkadaşlar. Yoksa sade bir ses çıkar, biz o sesten hiçbir şey anlayamayız. Yani şu şekilde yapmayacağız arkadaşlar. Şunu yapacağız değerli arkadaşlar. Üstteki la'yı da kullanacağız. Tabii ki kullanacağımız perdeler çok çok önemli. Sizden o perdeleri ezberlemenizi istiyorum. Öncelikle sol notası arkadaşlar. Yani orta teldeki boş tel. Daha sonra la notası görüyorsunuz bir, iki, üçüncü perde. Ondan sonra şu si'yi kullanacağız değerli arkadaşlar. Kaçıncı perde? bir, iki, üç, dört, beş, altıncı perde. Daha sonra yedinci perde olan do. Ondan sonra re arkadaşlar. onuncu perde re arkadaşlar, sayabilirsiniz. onuncu perde. on bir, on iki, on üçüncü perde mi arkadaşlar ve on dördüncü perde fa.
Tekrar söylüyorum. Sol, la, si, do, re, mi, fa. Şimdi ikinci şartımız olan sadece orta telden çalma şartı, yani üstteki la'yı da kullanarak sadece orta telden çalma şartını da kabul ettiğinizi varsayıp üçüncü şarta geçiyorum. O da mızrap yönü arkadaşlar. Hiç değişmeyecek olan bir mızrap hareketi var arkadaşlar. Onu göstereceğim size. Onu da çalıştıktan sonra arkadaşlar geriye sadece şu üç parmağı kullanacak şekilde notaları basmak kalıyor. Mızrap hareketimiz ne hocam dediğinizi der gibiyim. O da şu arkadaşlar. Sadece üstteki tel ve orta teli kullanacak şekilde şu hareketi yapıyoruz. Bakın dikkatli bir şekilde beni takip edin. Öncelikle işaret parmağınızı la'nın üstüne koyun arkadaşlar. Yani üçüncü perde orta. Alt teli hiçbir şekilde kullanmıyoruz. Bakın şimdi hareketi gösteriyorum. Mızrap hareketini. Önce normal temposunu gösteriyorum. Kulağınız bir dinlesin. Ondan sonra yavaş temposunu göstereceğim. Dikkat ettiyseniz alt teli hiç kullanmıyorum. Bunu ritim olarak söyleyecek olursak arkadaşlar düm tek tek düm tek tek düm tek tek düm tek tek. Şu yani. Tekrar gösteriyorum. La'da parmağım arkadaşlar. Orta teldeki la'da ve sadece üst tel ve orta teli kullanıyorum. Şimdi teller arasında bir egzersiz yapacağım arkadaşlar. La'yı kullanacağım. Si, do, re, mi, fa. Bakın. Bu egzersizi çok iyi çalışmanızı istiyorum sizden arkadaşlar. Bunları oturtmadan bu eseri kliple beraber çalmanız mümkün değil değerli arkadaşlar. Onun için lütfen sabırla beni dinleyin, sabırla beni takip edin. Bu çalışmanın sonunda muhakkak çalabileceğinizi düşünüyorum. Tabii ki bol bol çalışmanız gerekiyor. Şimdi üç şartımı yerine getirdiniz arkadaşlar. Öyle varsayıyorum. Geriye ne kaldı? Sadece notaları basmak kaldı arkadaşlar. Notalarda doğru bir şekilde bastığınız zaman kliple beraber rahatlıkla çalabileceksiniz. Şimdi size sunduğum şartları ben uygulayıp tekrar kliple beraber çalacağım arkadaşlar. Ne demek istediğimi rahatlıkla anlayabileceğinizi düşünüyorum. Bakın şimdi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet basit. Tek yapmanız gereken size gösterdiğim adımları bir bir uygulamanız arkadaşlar. Lütfen sağlam ilerleyelim. Acele etmeyelim. Hemen hızlı çalmaya çalışmayalım. Şimdi nota yerlerine bir bakalım. Şimdi tabi başlangıçta şöyle sakin bir giriş var. Üst teller kullanılmadan. Yani Es, mi, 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 fa, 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 mi, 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 fa diyoruz arkadaşlar. Solfej yapmadan. Bakın nota yerlerini lütfen karıştırmayın. Yani şuradaki mi ile fa, alt teldeki mi ile fa. Es, mi, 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 fa, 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 mi, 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 fa. Daha sonra arkadaşlar dinleyelim. Yani es, mi, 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 fa, mi, mi, re, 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 do. Bir daha. Es, mi, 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 fa, mi, mi, re, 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 do. Birazdan bunun hareketli versiyonunu göstereceğim arkadaşlar. O zamana kadar lütfen sabredin ve uygulayın tek tek. Şimdi birleştirelim bu iki kısmı. Es, mi, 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 fa, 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 mi, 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 fa. Es, mi, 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 fa, mi, mi, re, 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 do. Şu arkadaşlar. Yani Es, re, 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 mi, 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 re, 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 mi, re. Mi'den re'ye geçerken arkadaşlar parmağımı mi'den çekerken ses çıkarıyorum. Bu arada mızrap da kullanacağım. Yani şu. Yapmasanız, yapamıyorsanız şunu yapabilirsiniz. Es, re, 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 mi, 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 re, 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 mi, re diyeceksiniz arkadaşlar. Öğrendiğimiz üç kısmı birleştirelim. Daha sonra yani Es, re, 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 mi, re, re, do, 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 si. Şimdi buraya kadar sakin geldik. Ondan sonra coşacağız arkadaşlar. Daha sonra şu hareketi yapıyoruz. Yani şu arkadaşlar bakın.
Geleceğim arkadaşlar, acele etmiyoruz. Şimdi burada kaldım. Si'de kaldım. Yani şunu yapıp Si'de kaldım. Sonra arkadaşlar hareketi uyguluyoruz. Ne hareketi? Üstteki la ile sadece ortadaki teller ve şu hareketi yapıyoruz. Es, do, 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 re, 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 do, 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 re, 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 do, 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 re, do, do, si, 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 la, la. Bir daha gösteriyorum. Es, do, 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 re, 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 do, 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 re, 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 do, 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 re, do, re, si, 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 la, la. Şimdi arkadaşlar buraya kadarki kısmı birleştirip öyle ilerliyorum. Lütfen acele etmeyelim, tane tane ilerleyelim. Çünkü bu çalışmanın sonunda sizin de bu eseri çalabilmenizi çok istiyorum. Bakın şimdi. Es, mi, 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 fa, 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 mi, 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 fa. Es, mi, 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 fa, mi, mi, re, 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 do. Es, re, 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 mi, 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 re, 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 mi, re. Es, re, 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 mi, re, re, do, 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 si. Ondan sonra es, do, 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 re, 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 do, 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 re, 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 do, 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 re, do, re, si, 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 la, la. Yavaş yavaş bitiriyoruz. Es, si, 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 do, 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 si, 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 do, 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 si, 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 do, si, si, la, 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 sol, sol, la, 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 la. Bu da bir egzersiz. La, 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 la. Burayı tekrar gösteriyorum. Es, si, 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 do, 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 si, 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 do, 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 si, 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 do, si, si, la, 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 sol, sol, la, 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 la. Burayı arkadaşlar yavaş bir tempoda bir daha gösteriyorum. Es, do, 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 re, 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 do, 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 re, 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 do, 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 re, do, re, si, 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 la, la, es, si, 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 do, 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 si, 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 do, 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 si, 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 do, si, si, la, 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 sol, la, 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 la. Tabi arkadaşlar kliple beraber yine çalabilmeniz için şu la'yı tiz la'dan alıp öyle karar sesi vermeniz gerekiyor. Tiz la'dan da nasıl alabilirsiniz arkadaşlar? Gördüğünüz alt telin onuncu perdesini arkadaşlar parmağınızı basıyorsunuz. Şu ortadaki parmakla orta teli sadece tutuyorsunuz arkadaşlar. Sakın basmayın. Sadece tutun arkadaşlar. Öyle değsin parmağınız. Şu hareketi yapacağız. Bakın, dinleyin. Aradaki tiz sesi aldınız umarım. Bakın şu hareket.
Eğer orta tele basarsanız şu ses çıkacak arkadaşlar. Kötü bir ses, yanlış bir ses. Onun için orta parmağınız orta tele sadece değsin. Yani devre dışı bırakıyorsunuz arkadaşlar tabiri caizse. Şimdi arkadaşlar eserin ilk kısmını çaldığınız zaman ikinci kısmı da çaldığınızda bu sefer tüm telleri kullanacaksınız. Size gösterdiğim hareketle beraber bakın. Şu karar sesi verdiniz. Notalarını söylüyorum. Es, mi, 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 fa, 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 mi, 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 fa, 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 mi, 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 fa, mi, mi, re, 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 do, do. Hızlıyım, fark ettim. Düşürüyorum tempomu. Es, mi, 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 fa, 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 mi, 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 fa, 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 mi, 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 fa, mi, mi, re, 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 do, do, es, re, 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 mi, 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 re, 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 mi, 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 re, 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 mi, re, re, do, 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 si, si, do, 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 re, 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 do, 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 re, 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 do, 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 re, do, re, si, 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 la, la, es, si, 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 do, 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 si, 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 do, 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 si, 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 do, si, si, la, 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 sol, sol, la, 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 la. Umarım hızlı değilimdir arkadaşlar. Umarım anlaşılıyordur. Söz bölümü. Değişen hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu arada söz bölümü de aynı. Bakın söz bölümünü çalalım. Değişen bir şey yok.
Burada sadece bekleyeceksiniz. Şu hareketi yapıyorsunuz ya. Si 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 do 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 si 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 do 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 si si. Onu yapmak yerine si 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 do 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 si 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 si. Ondan sonra bakın si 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 si. Bu arada bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız desteğinizi esirgemeyin lütfen. Kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bildirimleri de açtığınız zaman paylaşılan videolardan ilk siz haberdar olacaksınız. Bir sonraki solfej çalışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.